Ocado Teknoloji'den hepinize merhaba. Ben Yunus Emre. Bugün N sekiz Ultra saatinin kurulumunu anlatacağım. Öncelikle kutu içeriğinden başlayalım. Kutumuzun içinden saat çıkıyor. Bununla beraber orijinal kordon rengi turuncu. Biz e, yanında siyah kordon hediye ediyoruz ve kablosuz şarj cihazı bulunuyor. E, şimdi saati kurmak için e, telefona geçiyorum. Telefonumu açtım. E, Google Play Store'a giriş yapıyorum. E, kullanacağımız uygulamanın ismi WearFit Pro. Bende zaten yüklü. E, açıyorum uygulamayı. Şöyle göstereyim. Bu, bu izinleri kabul ediyorum. Biliyorum'a basıyorum. Ardından sözleşmeyi okudum onaylıyorum seçeneğine tıkladıktan sonra Google hesabıyla giriş yapma seçeneğine tıklıyorum. Kendi Google hesabımı seçiyorum. Daha sonra buradan saat seçeneğine tıklıyorum. Sonraki adım, sonraki adım seçeneklerine tıklıyorum. Çeşitli izinler isteyecek. Bunların hepsine izin vermemiz gerekiyor. İzin verdim, izin verdim. Uygulamayı kullanırken konuma erişmesine izin veriyorum. Tekrar uygulamaya geri dönüyorum. Ardından sağ üst, seç-, sağ üst tarafta bulunan üç nokta seçeneğine tıklıyorum ve cihaz ekleye basıyorum. Yine birkaç izin isteyecek benden. İzin veriyorum. G P S'i aç diyorum. Ee, ve tekrar uygulamaya geri dönüyorum. Ee, tekrar sağ üstten cihaz ekleye basıyorum. Bluetooth'u açmak isteyecek. Kabul ediyorum. Tekrar cihaz ekleye basıyorum. Ee, s-, telefonum şu an saati bulmaya çalışıyor. Ee, bu ekranda bazen Bluetooth olarak bulamıyor. Q R kod okutmamız gerekiyor. Onu da göstereceğim ama tekrar taramaya basıyoruz. Uygulamayı kullanırken seçeneğine tıklıyorum. Şimdi saati açıyorum. Saati açtıktan sonra, e, buradaki mavi seçeneğe tıklıyorum. Evet, Q R kod gözüküyor. Q R kodu okutuyorum. Eşleştirme başlatılıyor. Şimdi saatimle telefonum eşleştirildi. E, bildirimleri görmek için saatimiz, telefonumuza gelen bildirimleri, e, saatte görebilmek için buradaki bildirim seçeneklerini açmamız gerekiyor. E, burada istediğiniz tüm uygulamaların bildirimlerini açabiliyorsunuz. Tekrar geri dönüyorum. E, buna izin veriyorum, izin veriyorum, izin veriyorum, izin veriyorum. E, bunu da yaptıktan sonra biliyorum seçeneğine tıklıyorum. E, bunu kapatıyorum. E, bu ekranda saatimizi ist-, istediğimiz gibi kişiselleştirebiliyoruz. Bununla beraber, e, burada işte favori kişiler ya da şu an bağlanma sıkıntısı yaşıyor saat. Tekrar bağlandı. Dediğim gibi buradan kişiselleştirme yapabiliyoruz istediğimiz gibi. Ee, burada çeşitli sağlık şeylerine giriş yapabiliyoruz. Sağlık bilgilerimizi alabiliyoruz. Aynı zamanda, e, cihaz bul özelliği ve, e, bildirim seçenekleri bulunuyor. Tekrar geri dönecek olursam. Yani burada favori kişiler bulunuyor. Bu favori kişilere işte rehberden istediğimiz kişileri ekleyip çıkartabiliyoruz. Ee, şimdi saate gelecek olursam, e, saatte de, e, yine İşte e, şu an oyun çok bulunmuyor mağazada ama ileride geleceğini düşünüyoruz. Tekrar menüye geri dönüyorum. E, burada işte tansiyon ölçme, e, basınç ölçme gibi e, seçenekler bulunuyor. E, şimdi size uygulamadan, yani telefonunuza gelen aramalara saatten nasıl cevap vereceğinizi anlatacağım. E, bu ekranda yukarıdan kaydırıyoruz ve e, bu Bluetooth seçeneğine tıklıyoruz. Bunu açtıktan sonra telefonumuzdan da yine e, Bluetooth seçeneğine tıklıyoruz. E, burada Watch Call seçeneği çıkacak. Evet, Watch Call'a basıyoruz. Eşleştiriliyor seçeneği çıkıyor. Eşleştire basıyoruz. E, Watch Call'la telef- e, saat bağlandı. E, bu şekilde artık e, aramalara ve e, aramalara telefondan gelen aramalara saat aracılığıyla e, cevap verebiliyor hale geldik. E, ama ayarları tıklayacak olursak burada giriş cihazını kapatmanızı öneririm. Çünkü e, müzik açtığınızda direkt saatten çalmaya başlıyor müzik. E, rehberimiz bu kadardı. Umarım yardımcı olabilmişizdir. İyi günler.